Hazır olun, en çok bilinen beş tarih efsanesini çürütüyoruz. Tarihi seviyorsan bu videoyu kaçırma. Bazı gerçekler aslında tamamen uydurma. İşte en yaygın beş tarih efsanesi ve gerçekler. bir. Einstein ve matematik efsanesi. Hani dahiler bile sınıfta kalır derler ya. Eh, bu Einstein için geçerli değil. Adam kalkülüsü üniversiteye başlamadan öğrenmişti. Yani, matematikle arası gayet iyiydi. iki. Kolomb Amerika'yı keşfetti mi? Aslında hayır. Amerika'ya ondan beş yüz yıl önce Viking Leif Erikson ayak bastı. Kolomb Hindistan'a gittiğini sanıyordu, yeni bir kıta keşfettiğini bile bilmiyordu. üç. Gladyatörler hep ölür müydü? Hollywood'a selam çakalım ama gerçek öyle değil. Gladyatörler pahalıydı, her dövüşte ölmezlerdi. Birçoğu sağ çıkardı ve bazıları ciddi ünlüydü. dört. Newton'un kafasına elma düştü mü? Romantik ama yanlış. Elmalar ilham vermiş olabilir ama Newton'un kafasına düşen tek şey fikirlerdi. beş. Ve son olarak, Orta Çağ'da kimse yıkanmıyor muydu? Kokular abartılmış olabilir. Hamamlar, kamusal banyolar vardı. Salgınlardan sonra biraz azaldı ama kimse tamamen suyu bırakmadı. Tarihi sevin ama sorgulamayı da unutmayın. Çünkü bazen en büyük yalanlar, en çok paylaşılanlar oluyor.